Evet değerli dostlar, bugün Gümüşhane Kelkit Satala Antik Kenti'ne geldik. Burada evet, sizi dinliyoruz hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Satala Antik Kenti, öncelikle Satala'nın öneminden biraz bahsedecek olursak, Satala Roma'nın kuzey sınırını korumak için oluşturduğu 4 tane lejyon kentinden bir tanesi ve şu anda kazısı aktif bir şekilde yapılan ve günümüze kadar toprak altında kaldığı için korunan kentlerden bir tanesi. Yaklaşık 8 yıldır kazısı devam etmekte. Ben ve ekibim Elif Hocam'la beraber 2 yıldır kazılarını sürdürmekteyiz. Bu şu anda bulunduğunuz alan Roma Lejyon askerlerinin ana karargah yapısı olarak kullanıldığı düşünülen ana kısımda, Evet, ana kısımda bulunmaktayız.
Komuta merkezi yani.
Tabii bu alan açılmadan önce jeoradar çalışmaları yapılıyor ve o çalışmalar sonuçlarına göre, duvar yoğunluklarına göre alanlarda çalışmalar başlatılıyor. Şu anda kalenin sınırları içerisinde bulunan bir alandayız. Yaklaşık şu aşağıdan başlıyor. Yukarıya kadar, şu evlerin dibine kadar gidiyor ve yukarıdaki da köyün bir kısmında kalıyor kalenin sınırları. Yani burada gördüğünüz her alanda yaklaşık 80 metre, 1 metre aşağısında duvar yapıları gelmeye başlıyor.
Kale surları şurası değil mi hocam?
Burası değil.
Şu ön duvar.
Hayır hayır, orası da değil hocam.
Ha şey, pardon, şu aşağıdaki şu turp değil mi?
Evet.
O zaman burada bir duvar daha, bir yapı daha mı var orada?
Bu yıkıntı hocam ama şu evet önünde şu daha ileride görmekteyiz. Onun altından da geçen duvar var. Ama orada 6 metre aşağı indiğimizde karazı bulduk biz. Oldukça geç bir dönem, hani hiç bilinmiyordu. Devam ediyor yani. 6-7 metrede bile henüz zemini göremediğimiz aşamalar oldu. Bu sene itibariyle de amacımız surları ortaya çıkarmak ve özellikle de Demirözü'nden geldiğimizde direkt surların şu kısımları açıldığında dikkat çekecek burası.
Görünecek şekilde.
Bu şekilde surlara doğru ilerlendi. Ve zaten daha önceki yıllarda surların bir kısmı ve burçlar ortaya çıkarılmıştı. Buradan daha net bir şekilde açıldıkça.
Şu an sur orası ama Burada bir yapı daha bulduk.
Evet hocam. Aynen öyle. Bu muhtemelen hani surdan sonra bu geç dönemde bir duvarla çevrelenmiş. Ama şimdi kaldıramadık. Tam olarak ne olduğu anlaşılamadığı için bu kısımların.